Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız ve başlıyoruz. Clash Royale'de hafif ilerledim. Evet arkadaşlar, Clash of Clans'ın çakması. Ha, bu arada arkadaşlar da bayağı bir ilerledim. Köy binamı yedi falan yaptım. Yarın ya da bugün yine çekerim onu. Ve bakalım ücretsiz sandıktan neler gelmiş. Para. Goblin. Bak bomba kulesini yükselt. Şurada da dört tane kalmış, artık yapalım. Evet arkadaşlar. Yine altın. Ok. Şövalye. Goblin. Hep aynı kartlar çıkıyor. Açmaya başla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mini pekka falan var bende. Size bir savaş gösterelim bu oyunu. Savaş oyunu bir tek. Evet arkadaşlar, benim işim ilk önce bir laf atalım ona. Vahaha. Pekka atıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar minyonlar bizi birazcık koruyor. Evet arkadaşlar, oyun çok pis kasıyor. Oha ne var? Biz de öne geçtik de oyun çok kasıyor. Vampir'in de sesi komik arkadaşlar. Şunu arkadaşlar ben bizde ama ejderi hala alamadım nedense, hiç denk gelmiyor. Pek sağlam. Pek kadar doğrusu gerçek. Evet arkadaşlar, bir tane yine aldım. Arkadaşlar prensin hızını seviyorum ben, biraz hızlı bir adam. altmış saniye kaldı diye adamı stres yaptırıyorsunuz. Utanmıyor musunuz lan stres yaptırmaya adamlara?
Ama bunlar şimdi bizimkileri bizimkini yenerse biz yeniliriz. Onu siz de biliyorsunuzdur arkadaşlar az çok. Yollayın. Evet arkadaşlar, Prenses, Prenses solu kaldırmıyor iskelet ordusu ve kazandık arkadaşlar. üç bir yendik adamları. Gümüş sandık. Evet arkadaşlar, Clash Royale'de de iyi gidiyoruz. Video çok kısa olmasın diye bir tane daha savaş yapalım. Sandık alamazsın diyor ama bir şey olmaz, tamam. Keşke şeyin dolmasını bekleseymişim arkadaşlar. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Ben minyonlar gelmiş, bize minyonlara karşı. Minyonlar beşinci seviye, bizimki kaçıncı seviye? Bizimkiler de beşmiş. Geliyorlar lan. İskelet ordusu. Yenelim Allah. Neyse yine yendik. Valkyrie boş lan. Allah. Onun kastından nereye? Evet arkadaşlar, tek iyi kat iksir o. Tamam o zaman bize bak diyelim.
Arkadaşlar iskelet çok işimize yarıyor. İskelet olduğumuzu adam tek bir ok, ok, at, at, ok atmayla yendi ya. Arkadaşlar öyle bir... Aha yeniliyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna, sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bye.